Efendim ekranda ne var? Ekranda yerli otomobilimiz var efendim. Yerli otomobil geçtiğimiz cuma tanıtılmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan yerli otomobil hakkında konuştu. Başaramazsınız diyenlere inat başardık. Asalak ve hastalıklı zihniyete teslim olmadık, olmayacağız dedi. Fırtına o kadar şiddetliydi ki sokakta yürüyen insanların üzerine binadan camlar düştü. Vatandaşlar neye uğradığını şaşırdı. Yani gerçekten yüz felci geçirebiliriz. Yani hele bu soğuk havalarda fırtınanın, lodosun, rüzgarın etkili olduğu zamanlarda yüzümüzü muhafaza edelim efendim. Koruyalım, koruyalım. Çok basit. Atkıyla, bereyle vesaire bunları korumak çok mümkün. Şimdi gemi kablolara zarar verdi. Elektrik kesildi. Ada bir anda karanlığa gömüldü. Şimdi efendim bir jet işçimiz var. Jet işçi ne yapıyor? Sokakları koşarak böyle efendim koşarak ne yapıyor? Temizliyor, dans ediyor, şarkılar söylüyor efendim. Gelin o yüzümüzü gülümsüten jet işçiye bakalım bir. Aman dikkat efendim, aman dikkat. Evet, günü uyandırdık, güneşi doldurduk efendim. Üç buçuk saat boyunca sizlerle birlikte olduk. Yurttan, dünyadan tüm gelişmelere baktık efendim. Sağlık, eğitim, yılbaşı, hindiler, işte yerinde duramayan jet adam. Hepsine baktık, değerlendirdik, konuştuk biz bizeyiz efendim. Dertleştik, güzel de geçti. Yarın görüşmek ümidiyle ben Mustafa Pala. Yarın görüşelim, tekrar birlikte olmak ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla ve esenlikle kalın efendim.